Bu, asla deneyimlemek istemeyeceğiniz en korkutucu beş doğal fenomen. Eğer hiçbiri sizi korkutmuyorsa korkuya karşı bağışıklısınız. Sizce en korkutucu olan hangisi? Yorumlara yazın. Ama önce bu videonun sonuna kadar beğenip abone olursanız elinize çok iyi paralar geçecek. İlk olarak Süper Tayfun. Bunu hiç yaşamadıysanız gerçekten çok şanslısınız. İkincisi çığ. Üzerinize doğru gelen devasa bir kar dalgası. Bu korkutucu değil mi? Bunu asla deneyimlemek istemem. Üçüncüsü, volkanik patlamalar. Lavların nasıl patlayarak etrafa yayıldığını görüyor musunuz? Eminim ki aşırı sıcak. Fazla yaklaşmayalım. Dördüncüsü, yıkıcı kasırga. Şu kasırganın evleri nasıl yok ettiğine bakın. Umarım oradaki insanlar güvendedir. Beşincisi, orman yangını. Bu doğa olayı gerçekten ürkütücü. Düşünsenize kaç tane ev bu yangınlarda kül oldu. Hemen oradan kaçın. Sizce en korkuncu hangisi? Yorumlara yazın. Bu